Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bir önceki videoda da bahsetmiş olduğum üzere takograf nedir ve takografın genel olarak kurallarından bahsedeceğim. Hani çalışma saatleri olarak. Şunu da baştan söylemek istiyorum. Yani şimdi çıkıp da takografı bilenler, takografı kullananlar yorum yapmasınlar. Ya işte şunu anlatmamışsın, bunu anlatmamışsın, işte daha böyle bunun bir sürü şeyi var. İşte süre uzatması var. Ne bileyim işte takonun yata girmesi var. İşte bazı değişik şeyleri var yani hani esneme diyeyim size. Hani benim bu videoyu çekmedeki amacım takografı hiç bilmeyen insanlar için genel olarak yüzeysel olarak geçeceğim yani. Yüzeysel olarak size anlatacağım. Hani tutup da şimdi ayrıntısına girmeye gerek yok diye düşünüyorum. Neyse o zaman konuya başlayalım. Not almıştım önceden kendim. Öncelikle takograf, yani halk arasında tako nedir? Bunu anlatalım. Takografın kullanılmasına gelmeden önce neden var bunu anlatmaya çalışalım. Karayolları Trafik Yönetmeliği'nin 98. maddesine istinaden otobüs, kamyon, çekicilerde takograf cihazının bulundurulması ve istenildiğinde yetkililere takograf kaydının sunulması yasal olarak zorunludur. Net yani. Aslında genel olarak baktığımızda bu belirtilen araçların ortak yönü devamlı seyir halinde olmalarıdır. Bununla beraber hepsinin bir ortak yanında kendilerine ve bütün trafik unsurlarına karşı taşıdıkları sorumluluklar. Otobüsler yolcuların sorumluluğu ile yine etrafındaki diğer küçük araçların, işte yayaların, trafik unsurlarının da onların da hani canına, malına, işte can kaybı olarak, mal kaybı olarak da onların da sorumluluğundalar. Aynı şekilde yük taşıyan araçlarda yükün sorumluluğuyla beraber yine etraftaki diğer unsurlara karşı sorumlular. Bunlara beraber devamlı yolda olan araçların sürücülerinin yorgunluğu göz önünde bulundurarak bu yorgunluktan dolayı kazalar meydana gelmekte. Yani hani normal hususi bir araç olmadığı için, ticari maksatlı olarak devamlı yolda olduğu için hani genelde olan kazalar hep yorgunluktan oluyor. Bu sebeple devamlı yolda olan sürücülere çalışma saatleri getirilmiştir. Ve bu çalışma saatlerini kontrol etmek için takograf cihazları araçlarda zorunlu tutulmuştur. Zorunlu tutulma kısmı da şu şekilde. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Bütün ülkelerde, yani tır olarak baktığımız zaman hani biz kanalımız o yönde olduğu için tır için söylüyorum. Hani otobüslerde de öyle zaten.
Bütün ülkelerde zorunlu. Yani takograf bütün ticari araçlarda zorunlu ve kuralları da aynı. Yani Türkiye'de onun bir kuralı varsa Almanya'da da aynı, Fransa'da da aynı. Yani neyse o. Hani bu saatler tamamen global bir şekilde öyle bir kuralı var. Takograf cihazı bu şekilde. Koyabiliyorsak hemen şuralara bir yerlere de bir video falan koyalım. Video olur, fotoğraf olur, takografla alakalı. Görmemiş insanları varsa. Geçelim o zaman takografın çalışma saatlerine. Örneklendirecek olursak, hani bir fabrikada çalışan işçi gibi düşünün. Hani günlük çalışma saati, haftalık çalışma saati, ek mesai, hafta tatili bu şekilde. Yani ana tema bu. Burada çoğu insanın bilmediği bir ayrıntı var. Şimdi onu fark edeceksiniz. Hemen şimdi buraya geçiyoruz. Bir şoförün günlük çalışma saati 13 saattir. Yani bunu genelde yanlış bilirler. Günlük çalışma saati 13 saat. Bu halk arasında 9 saat olarak bilinir. Fakat 9 saat olarak bilinen aslında çalışma saati değil, çalışma saati için verilen 13 saatin içerisinde 9 saat sürüş hakkıdır. Çaktın. Yani kabaca bir şoför bir günde 9 saat araç kullanabilir. Biraz kafanız karışmış olabilir. Ama şimdi bir örnekle, yani bir günlük böyle bir örnek tasarladım. Ona geçelim. Orada daha iyi anlayacaksınız. Sabah 9'da hareket ettiniz. Hareket etmek derken gerçekten hani hareket etmek, tekerleğin dönmesi yani. Hani fabrikanın kapısının önündesiniz, sabahleyin sizi yüklemeye aldılar. Fabrikanın içerisine girdiniz sadece. Belki 100 metre bile sürmediniz, fark etmiyor. 10 metre, 20 metre park ettiniz ve çalışma saatiniz başladı. Hayırlı işler, bol güneşler. Fabrikadasınız, yükleme için park ettiniz ve bekliyorsunuz. 3 saatin sonunda yükleme işleminiz gerçekleşti ve artık yola çıkacaksınız. Unutmayın saatleri, bak 9'da başladık. Yola çıktınız. Henüz araç kullanmadınız. Evet ama çıktınız yola gidiyorsunuz. İstediğiniz zaman durabileceğiniz gibi durmadığınız zaman da mecburen durmanız gereken bir zaman var. Yolda giderken kesintisiz 4,5 saat araç kullanabilirsiniz. Bu şu demek oluyor, 4,5 saat dolmadan mola vermeniz gerekiyor. Tam 4,5 saat olsun diye ayarlamaya çalışırsanız park yeri bulamayabilirsiniz ve takograf hata verir. Daha sonrasında sizi polis durdurduğu zaman 4,5 saati ihlal ettiğiniz için, mola vermediğiniz için ceza yersiniz. Mola süresinin en az 45 dakika olması gerekiyor. Çünkü takograf cihazı 46. dakikada molanızı sayacaktır. Yani sisteme düşecektir. Tamam, mola verildi diye. Bunun için 46. rakamı böyle orada görmeniz lazım. Yani 46 yazması gerekiyor. Tam böyle 45'te yürüdüğün zaman mesela, hani bunu da böyle söylemek istemiyorum da, Mesela Avrupa'da sıkıntı oluyor yani tam 45, hani 46-47 olmasını istiyor polis. Belki Türkiye'dekiler kabul edebilir ama sonuçta 46-47. Farz edelim 4 saat araba kullandınız ve 2 saat mola verdiniz ve tekrardan yolunuza devam ettiniz. Daha yolunuz uzun fakat çalışma saatiniz 13 saat olduğu için akşam saat 10'a kadar vaktiniz var. Yani akşam saat 10'da mecburen arabanız duracak, artık yatış pozisyonuna geçeceksiniz. Şimdi hesaplayalım. Sabah 9'da hareket ettiniz. 3 saat yükleme sürdü. Saat oldu 12. 12'de yola çıktınız. 4 saat araba kullandınız. Saat oldu 4. 2 saat mola verdiniz. Saat oldu 6. Durumda geriye 4 saatiniz kaldı. Ama diyeceksiniz ben daha 9 saat sürmedim. Evet, sürmediniz ama sabah 9'dan beri çalışıyorsunuz. Mecburen saat 22'de yatmanız gerekiyor. Elinizde 4 saat var ve bunu en iyi şekilde değerlendirmek için mola vermeden araç kullanmanız gerekiyor. Yani siz kendinizi en uzağa atmak için. Şimdi hani orada bir daha böyle başlayıp da kalan 4 saatte saat 10'a kadar 4 saat var. Saat 6. Yani bir 2 saat daha böyle kullanıp bir saat daha böyle mola verirseniz, bir daha devam ederseniz ne olacak? Bir saat kaybetmiş olacaksınız. Yani bir yaklaşık işte 80-100 kilometre daha gidemeyeceksiniz. Onun için mola vermeden gitmeniz gerekiyor. Ve tam saat 10 olmadan yatmanız gerekiyor. Saat 21'de park haline geçtiğinizi düşünelim. Şimdi sizi güzel bir uyku bekliyor. Ne kadar da güzel yazmış. En az 11 saat aracınızı hareket ettiremezsiniz. Yani bu ileri alma, geri alma, hiçbir şey. Hani fabrikada yüklemede kaldınız. Hani bu aşamalar, ben bunu böyle bir kafama göre yazdım, tasarladım da bunlar tamamen bir dünya değişiklik gösterir. Artık hani saatleri ona göre ayarlayın. Hani ona göre düşünün. Mesela tut ki fabrikanın içerisindesiniz, saatiniz bitiyor. Hani biz de bu durumda şunu yaparız. Hemen fabrikaya söyleriz, deriz bakın benim saatim bitiyor. Hani bunu emin olun. Hani bunu söylemek çok acı ama dillerimiz farklı olmasına rağmen yurt dışında anlatması daha kolay. Adama sadece şunu yapıyorum. Time problem diyorum. O da okey diyor. Hani ne kadar falan diyor hani böyle mesela. Ben de diyorum ki işte şunu desen yeter yani bir saatim kaldı falan, okey diyor falan. Hani hemen böyle pat küt yapabiliyorsa yapıyor, yapamıyorsa tamam diyor, sen diyor burada yat. Ne bileyim hani hemen böyle bir senin takografına göre bir şeye geçiyor yani bir planlamaya geçiyor. Ama Türkiye'de onu anlatamazsın. Yok ya ne bitecek ya, ya bir şey olmuyor ya, sende mi oluyor ya bu tako, herkes gidiyor ya işte falan da filan da bilmem neydi.
İşte neden Avrupa'ya çalışmak istiyorum bunun için. Şimdi yattınız uyudunuz. 11 saat yatıyorsunuz ve bundan sonra da tekrardan sabahleyin başlıyorsunuz. 11 saat yattınız, başladınız. Burada günlük çalışma ile ilgili bir örnek verdik. Burada rakamlar, saatler değişiklik gösterebilir. Fakat çalışma saatlerini ve dinlenme saatlerini değiştirmez. Yani 13 saatle 11 saati değiştiremezsiniz. Yani şöyle de bir şey var. Atıyorum 13 saatte olmadı. Tut ki 3-4 saat önceden işiniz bitti. Yatacaksınız. Ya da ne bileyim hani fabrikaya geldiniz. Yatacaksınız. Ama daha 8 saat oldu. Yapacak bir şey yok. Yani yatmanız bu sefer o saatte başlayacak. Yine 11 saat yatmanız gerekiyor yani. Şimdi hemen de birisi çıkacak. Eminim çıkacak. 9 saat de yatabiliyorsunuz arkadaşlar ama onların şeyleri var. Hani öyle kafanıza göre 9 saat yatamıyorsunuz. Detaylı video belki ileride çekeriz, belki çekmeyiz bilmiyorum. Ama ben detaya girmek istemiyorum. Ben siz genel olarak bilin istiyorum. Şimdi gelelim haftalık çalışmaya. Bunu da söyleyeceğiz. Bu kadar. Hafta tatiline geleceğiz. Haftalık çalışma şekline bakacak olursak kolay anlamanız için pazartesiyi baz alacağım. Pazartesi günü sabahleyin başladınız. Aynı az önce dediğim gibi. Sabahleyin saat 9'da başladınız falan filan, o şekilde düşünün. Ardından haftanın diğer günleri geldi geçti. 6. gün akşamı, cumartesi günü akşam çalışma saatinizin bitiminde, hani artık nasıl biter? Bakın, cumartesi akşamı çalışma saatinin bitiminde 24 saatlik molaya yatmanız gerekiyor. Çalışma saatinizin bitiminde 24 saat geçirebileceğiniz bir yere denk getirebilirseniz biraz şanslı olabilirsiniz. Aynı şekilde 24 saat aracı hareket ettiremezsiniz. Araba sabit duracak. Tabi bu arada minimum. Hani artık senin firmanın durumuna göre, ne bileyim sana göre hani onu 30 da yapabilirsin ama minimum 24 saat yatması gerekiyor araba. Buradan şunu anladık. İlk hafta bir gün tatiliniz var. Gelelim ikinci haftaya. Pazar günü yattık. Hatta 24'ü uzattık. Hani cumartesi akşamı yatmıştık. Pazar akşamı oldu. Devam ettik. Pazartesi günü sabahleyin yine başladık. Pazartesi günü sabahleyin başladınız çalışmaya. Yine aynı şekilde günlük şeyler geldi geçti. Bu sefer geldik 5. gün akşamına, yani cuma akşamına geldik. Cuma günü akşam çalışma saatinin bitiminde 45 saat molaya yatacaksınız. Yani ona göre işte ayarlarsınız. Mesela Hani onu da ona göre niye ayarlarsınız diyorum. Atıyorum gidiyorsunuz. Yoldan az çok biliyorsunuz. Hani o saatin sizin nereye atacağını biliyorsunuz. İşte farz edelim ki Bolu'da bir tane dinlenme tesisi. Ben şimdi biliyorum. Hani Bolu var atıyorum. Bolu'dan sonra dinlenme tesisi yok. Mesela hani yakında yok. Benim saatim yetmiyor. Ama mesela Bolu'daki dinlenme tesisinden sonra daha benim 3 saat daha sürüş hakkım var mesela. Ama ben 45'e yatacağım. Yani 2 gün boyunca yatacağım. Ben şimdi riski alıp da 3 saat daha araba sürmem yani. 3 saat sonra gidince nerede kalacaksın yani? Yatacak bir şey yok. Hani bunu demeye çalışıyorum. Hani ona göre planla programını yaparsın. 45'e yatacaksın işte. Artık hani 2 saat 3 saat sürüşün olsa bile oraya park edersin bir güzel. Ondan sonra da 45'ine yatarsın. Kabaca anlatmış oldum size. Çok şey oldu ama günlük çalışma saatleri ve hafta tatilleri bu şekilde. Yani 9 saat araba sürme diye bir şey yok. Yani şöyle biliniyor genelde. Şimdi dedim yani başında da videonun. Ya diyorlar ki işte bu takograf işte şöyleydi böyleydi. Bizim polisimiz de maalesef daha tam böyle bilmiyor. Yani size şöyle söyleyeyim. Hani polis arkadaşlarım da var. Muhabbet ediyoruz. Takografı soruyoruz. Muhabbet ediyoruz. Yani soruyoruz derken onunla o konuyla alakalı. Adam şeye bakmıyor. Hani bu çoğu şoför de böyle biliyor zaten. Yanlış. 9 saat hakkım var diyor. Ben diyor daha bugün 9 saat araba sürmedim diyor. Yani zannediyorlar ki 24 saatte 9 saat araba sürebilirim. Maalesef. Maalesef. Öyle bir şey yok. Bu takografı icat eden arkadaşlar gerçekten adamların ellerinden öpeyim yani. Harbiden adamlar süper bir şey yapmışlar. Yani bu saatler hani ilk başta da mesela biz yurt içinde çalışırken uyumuyorduk falan. Ulan diyorduk takolu olunca yol mu gidebileceğiz falan filan. Gayet de güzel gidiliyor. Yani eğer böyle otobansa ne bileyim böyle nasyonel işte şehir içi böyle gidiş geliş yollarda falan değilseniz çok böyle işte güzergahınızda fazla bir ışık yoksa falan söyleyeyim size. Yani otobanda 800 kilometreye kadar yol alabiliyorsunuz. 800 kilometre. Daha ne alacaksın? Daha ne alacaksın? Sabahleyin çıkmışsın akşama kadar 800 kilometre yol. Hadi 800 alma ya, 650 al. Daha ne yapacaksın? Adamlar hani harbiden şunu hesaplıyorlar. İşte süremedin, o gün 5 saat sürdün. 13 saatin doldu. Ya yemin ediyorum hani artık diyorsun ki tamam ya yeter. Hani 13 saat doldu. Adamlar harbiden hesaplamışlar. Yeter diyorsun abi. Mesai bitiyor. Çekiyorsun baba. Perdelerini kapatıyorsun. Küt yatıyorsun. Bu. Takograf gerçekten mükemmel bir şey. Eğer isterseniz birazcık daha detaylı bir şekilde video çekeriz.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere hani az çok bilmeyen arkadaşlar için, merak eden arkadaşlar için bu konuyu ele aldım. Bundan sonraki videoda şeyi çekeceğim. Takograf kullanmanın artıları ve eksileri olarak onu da yayınlayacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.